Muslera sezon sonu büyük ihtimalle veda edecek. Sizce yerine kim transfer edilmeli? Günay as kaleci olabilir mi?
Abi Günay as kaleci olabilir ama hani bence daha iyisine layık Galatasaray. Yani Alisson yakışabilir, Oblak olabilir. Bunlar da bence ihtimaller arasında değerlendirmeli. Bence her sene şampiyonluk değil de bu saatten sonra Avrupa için oynamalıyız. Şampiyonlar Ligi için oynamalıyız. Bence güzel şeyler gelecek ya. Güzel transferler geleceğine inanıyorum.
Günay'ın as kaleci olacağı hakkında olabilir mi bilmiyorum ama Iñaki Peña ben olabilir diye düşünüyorum. Ama Günay yedek kaleci bence. As kaleci kesinlikle
Kim transfer edilmeli peki Muslera yerine?
Iñaki Peña olabilir. Onun haricinde tecrübeli kaleci bence alınmamalı. Yine genç, Muslera'nın geldiği yaş 23-24 civarlarıydı. Yine aynı şekilde 23-24 yaşında bir kaleci transferi yapılabilir ama dediğim gibi birinci hedef kesinlikle Iñaki Peña olmalı.
Günay as kaleci değil, şöyle yerli olarak büyük ihtimal düşünüyorlar ama Uğur Çakır'ı transfer etmek istiyorlar ama olursa da iyi olur.
Yani Günay tabii ki öncelik o gözüküyor da yani daha iyisini bulursalar yani ki bulacağını düşünüyorum Galatasaray'ın. Yani bu konularda iyi futbolcular konusunda yani iyiyiz biz yani düşünüyorum. Muslera'dan daha iyisini buluruz.
Kim gelir?
Günay yeterli değil bence. Eyüpspor'un kalecisi Berke. Berke'yi alırsak bir şeyler olabilir.